Yıllar geçse de hafızamızda ilk günkü gibi duran, yüreğimizdeki alevi körükleyen, binlerce insanın hayatına mal olan Gölcük depreminin, bir diğer adıyla Marmara Depreminin 24. yılındayız. 17 Ağustos 1999'da merkezüstü Gölcük olan deprem çok ağır yıkımlara neden olmuştu. Bir gece yarısı Türkiye'yi beşik gibi sallayan deprem 7.4 büyüklüğünde yerin 17 kilometre derinliğinde gerçekleşmişti. Kocaeli'nden İzmir'e, İstanbul'dan Ankara'ya kadar hissedilen sarsıntı yıktığı ev kadar can aldı. Depremi yaşayanlar için 45 saniye o gece 45 saat, 45 gün, 45 ay gibi geçmişti. Aileleri birbirinden koparan moloz yığınları evlerin inşasından sorumlu olan herkesi sorgulatmıştı. Marmara yerle bir olmuş ve büyük bir sessizliğe bürünmüştü. Neredeyse küçük kıyamet yaşadıklarını söyleyen vatandaşlar evlerini değil her şeylerini kaybetmişti. Beşikler bebeklere, yataklar insanlara mezar olmuştu. 2010 yılında kurulan Meclis Araştırması Komisyonu'nun raporuna göre depremde 18.373 kişi hayatını kaybetti, 23.781 kişi yaralandı, 505 kişi ise sakat kaldı. 285.211 ev, 42.902 iş yeri hasar gördü. 57 ülkenin desteğiyle birlikte tüm Türkiye o günden sonra Marmara'yı ayağa kaldırmaya çalıştı. Gıda ve kıyafet yardımı için omuz omuza veren Türkiye, depremzedelere kapılarını sonuna kadar açtı. Söz konusu faciadan sonra yalnızca tek bir kişi, 195 kişinin ölümüne sebep olan emlakçı müteahhit Veli Göçer, 7,5 yıl hapis cezasına çarptırıldı. 2011 yılında hapisten çıkan Göçer'in şu anda ne yaptığı bilinmiyor. Bizler de depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, bu acıların bir daha yaşanmamasını diliyoruz. Yakın zamanda yaşadığımız bir diğer facia olan 6 Şubat Kahramanmaraş depremlerinden ders çıkarmalıyız. İstanbul depremi kapıda. Oturduğunuz binanın sağlamlığından emin olun. Çünkü insanı öldüren deprem değil, binalardır.